Bir zamanlar dünyaya gelmeye hazırlanmakta olan bir bebek varmış. Bir gün Allah'a sormuş: “Allah'ım, beni yarın dünyaya göndereceğini söylediler. Fakat ben o kadar küçük ve güçsüzüm ki orada nasıl yaşayacağım?” Allah bebeğe şöyle cevap vermiş: “Ben bütün meleklerin arasında senin için birisini seçtim. O seni bekliyor olacak ve seni koruyacak. Meleğin seninle her gün ilgilenecek. Sana gülümseyip tatlı sözler söyleyecek. Böylece sen onun sevgisini hissedecek ve mutlu olacaksın.” Bebek bu cevaba çok sevinmiş ama merak ettiği diğer sorusunu Allah'a yöneltmiş. “Peki, insanlar bana bir şey söylediklerinde dillerini bilmeden söylediklerini nasıl anlayacağım?” Yüce Allah bebeğin bu sorusuna şöyle karşılıkta bulunmuş: “Meleğin sana dünyada duyabileceğin en tatlı ve en güzel sözcükleri söyleyecek. Sana konuşmayı büyük bir sevgiyle öğretecek.” Bebek bu cevabı da aldıktan sonra sorularına yine devam etmiş. “Peki ben seninle konuşmak istersem ne yapacağım?” Allah bebeğin bu sorusuna da “Meleğin sana ellerini açarak bana dua etmeyi öğretecek” diye cevaplamış. Bebek bu defa şöyle sormuş: “Rabbim, dünyada kötüler olduğunu da duydum. Beni onlardan kim koruyacak?” Yine aynı cevap gelmiş Hak katından: “Meleğin seni kendi hayatı pahasına da olsa koruyacak.” Bebek, "Fakat ben seni bir daha göremeyeceğim için çok üzgünüm" deyince Yüce Yaradan, "Meleğin sana sürekli benden söz edecek ve bana ulaşmanın yollarını öğretecek" diye cevap vermiş. O sırada cennette bir sessizlik olmuş. Dünyanın sesleri cennete kadar ulaşmış. Çocuk gitmek üzere olduğunu anlamış ve son bir soru sormuş Allah'a. “Rabbim, şimdi öyleyse dünyaya gitmek üzereysem orada benim meleğimin adı ne olacak?” Allah'tan şöyle nida gelmiş: “Meleğinin adının önemi yok. Sen ona anne diye sesleneceksin.”